İfadesinin değeri kaçtır? Önce fonksiyonun kuralını bulalım. Eksenleri kestiği noktalar bilinen doğru denkleminden x bölü 2 artı y bölü eksi 1 eşittir 1 ise buradan x bölü 2 eksi 1 eşittir y, y eşittir x eksi 2 bölü 2. Yani fx fonksiyonumuz x eksi 2 bölü 2. Fx artı 1 nedir? X eksi 1 bölü 2'dir. X yerine x artı 1 yazarsak x eksi 1 bölü 2. Limit fx artı 1 x 5'e yaklaşırken x eksi 1 bölü 2 eşittir 5 eksi 1 bölü 2'den 2'dir. Doğru cevap B seçeneği. A artı B toplamı kaçtır? 0 kritik nokta, eğer bu fonksiyonun x eşittir 0'da limiti varsa sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmalı. Yani limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx eşittir 2 üzeri 0 eksi a, limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx eşittir e üzeri 0 artı 2b. Limit x eşittir 0'da 5 ise sağ ve sol limit birbirine eşit ve 5'tir. Yani 1 eksi a eşittir 5'tir. Buradan a değeri eksi 4. 1 artı 2b eşittir 5'tir. Buradan b değeri 2'dir. A artı b toplamı da eksi 4 artı 2'den eksi 2'dir. Doğru cevap E seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? Limiti logaritmanın içine alalım. Logaritma 2 tabanında limit x 3'e yaklaşırken x üzeri 4 eksi 2x kare artı 1 bölü kök içerisinde 5x artı 1. 3 kritik nokta değil. Fonksiyonda yerine yazarsak logaritma 2 tabanında 3 üzeri 4 eksi 2 çarpı 3'ün karesi artı 1 bölü kök içerisinde 5 çarpı 3 artı 1. Burası 16. Karekök 16 4'tür. Burası 64. 64 bölü 4 16. Yani logaritma 2 tabanında 16'da 16 2 üzeri 4 olarak yazarsak 4 çarpı logaritma 2 2. Burası 1. Bu ifadenin değeri de 4'tür. Doğru cevap D seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? Limit x eksi 3'e yaklaşırken x artı mutlak değer x bölü 1 eksi x. Eksi 3 kritik nokta değil. Fonksiyonda yerine yazarsak eksi 3 artı mutlak değer eksi 3 bölü 1 eksi eksi 3 artı 3. Eksi 3 mutlak değer dışına 3 olarak çıkar. Eksi 3 artı 3 0'dır. 0 bölü 4 de 0'dır. Doğru cevap C seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır?
0 değerini fonksiyonda yerine yazarsak e üzeri kosinüs 0 eksi sinüs 0 artı 0 çarpı kosinüs 0 bölü kosinüs kare 0 artı ln 5 çarpı 0 0 ln e eksi 1. Kosinüs 0 1, sinüs 0 0, e üzeri 1 e artı 0 bölü 1 artı 1 eksi 1. O da e bölü 1'den e'dir. Doğru cevap C seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? Fonksiyonda x yerine eksi 5 yazarsak mutlak değer içerisinde eksi 5 artı 1 artı 4 çarpı eksi 5 bölü eksi 5 eksi eksi 5 artı 2. Eksi 5 artı 2 eksi 3 mutlak değer dışına 3 olarak çıkacak. Eksi 5 eksi 3 eksi 8 payda eksi 8. Eksi 5 artı 1 eksi 4 mutlak değer dışına 4 olarak çıkacak. 4 çarpı eksi 5 eksi 20. Eksi 20 artı 4 eksi 16 mutlak değer dışına 16 olarak çıkacak. 16 bölü eksi 8 de eksi 2'dir. Doğru cevap A seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? Yaklaşılan değeri x yerine yazarsak f 5 eksi 4'ün sağı bölü f 4'ün sağı bölü 2. 5'ten 4'ten biraz büyük bir sayıyı çıkartırsak 1'den biraz küçük bir sayı elde edilir. Yani f 1'in solu bölü 4'ten biraz büyük bir sayıyı 2'ye bölersek 2'den biraz büyük bir sayı elde edilir. Yani f 2'nin sağı. 1'e soldan yaklaşırsak fonksiyon eksi 2'ye yaklaşıyor. Bölü 2'ye sağdan yaklaşırsak fonksiyon 2'ye yaklaşıyor. Eksi 2 bölü 2 de eksi 1'dir. Doğru cevap A seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? Önce f fonksiyonunu bulalım. G'nin tersinde gof'u yazarsak f fonksiyonunu buluruz. G'nin tersi g eksi 1x x artı 6 bölü 3. Buna göre fx 3x kare eksi 3 artı 6 bölü 3. O da x kare artı 1. Yani fx fonksiyonu x kare artı 1. Bu ifadeyi bir düzenleyelim. Limit x 3'e yaklaşırken fx artı limit x 3'e yaklaşırken x eksi limit x 3'e yaklaşırken 1 bölü limit x 3'e yaklaşırken g eksi 1 x. F fonksiyonunu bulduk. X yerine 3 yazarsak 3 kere 3 9, 1 daha 10. Bu ifadenin değeri 10.
Burası 3. Sabit fonksiyonun limiti zaten kendisidir. Yani 10 artı 3 eksi 1 bölü g eksi 1 fonksiyonu x artı 6 bölü 3. X yerine 3 yazarsak 9 bölü 3'ten 3. Burası da 3. 13 eksi 1 12. 12 bölü 3 de 4'tür. Doğru cevap C şıkkı.
Buna göre ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sol tarafa bir bakalım. Bunu yorumlayalım. Şimdi 3'e soldan yaklaşıyorum. 3'e soldan yaklaşırsam eğer şu şekilde limitimizi bir daha açıp yazalım. Şimdi x 3'e soldan yaklaşırken f 1 artı f 3 bölü x. Şimdi burayı yapalım, daha sonra bu sağ tarafı hesaplarız. Önce bunu bir hesaplayalım. Şimdi buraya 3 yazmış olsam 3 bölü 3'ten 1 olacak. Ancak 3'ün solundaki bir değerden yaklaştığımıza göre, yani 3'e o kadar yaklaşıyorum ki 9, 9, 9 gibi bir değer. O zaman 3 bölü 3'ten biraz küçük bir değer olduğu zaman 1'in sağındaki bir değer olacaktır. Şimdi 1'in sağı. Şimdi 1'in sağındaki bir değerde 1'e sağdan yaklaşırsam o zaman fonksiyonum ne olacaktır? 2. 2 olduğuna göre biz nereden geldik 2'ye? Yukarıdan geldik. Yukarıdan geldiğimize göre o zaman 2'nin sağındaki bir değer, yani 2 virgül küsürlü bir değer alacağım. O zaman 2 virgül küsürlü bir değerde 1'i toplarsam 3 virgül küsürlü bir değer olur mu? Ancak sağ tarafından. Yani 3'ün sağından yaklaşıyorum. Fonksiyona 3'ün sağından yaklaşırsam alacağım değer 0 olacaktır. Yani burası aslında ne olmuş? 0. Gelelim şimdi ikinci durumumuza. Yani bizim aslında cevabımız limit x 2'ye sağdan yaklaşırken f eksi x bölü 2 değerine. Aslında bunun çünkü üst diğer taraf 0 eşit. Şimdi 2 vermiş olsam, 2 versem 2 bölü 2'den 1 olacak. Ancak pay kısmımızdaki 2 değer olduğuna göre bu 2 bölü 2 1'den bir miktar daha büyük bir değer olacaktır. Yani 2 virgül şöyle 0 0 0 0 1 gibi değer düşünelim. 1'den biraz daha büyük bir değer olacak. 1'den biraz daha büyük bir değer olduğuna göre burasını ne elde etmiş oluruz? 1'den biraz daha büyük bir değer. Ancak önde de eksi var. O zaman eksi varsa yani 1,0001 gibi değer olacak ancak eksi. O zaman ne diyoruz biz? Eksi 1'e soldan yaklaşıyoruz demektir. Şimdi eksi 1'e soldan yaklaşımımızı gösterirsek, yani bunu sayı doğrusunda şöyle gösterirsem şurası eksi 1. Öyle bir yer ki şurası eksi 1,0001 gibi bir şey. O zaman eksi 1'e ne yaptık? Soldan yaklaştık. Grafiğimize döndük. Eksi 1'e soldan yaklaşıyoruz. Yaklaştığımız zaman aldığımız değer 1'dir. Doğru cevap A seçeneği.
İfadesinin değeri kaçtır? Bu ifadeyi şu şekilde yazalım. 2 çarpı limit x 1'e yaklaşırken fx eksi limit x 1'e yaklaşırken gx'in karesi bölü limit x 1'e yaklaşırken fx eksi 2 çarpı limit x 1'e yaklaşırken gx. Bu ifadenin değerini bulalım. 2 çarpı 1 2, 3 daha 5. 5 çarpı 2 10. Burası 10. 3 çarpı 1 3. 1 çıkartırsak 2. Burası 4.
Burası 5. Burası 2. 2 çarpı 2. Burası da 4. Yani bu ifadenin değeri 10 eksi 4 bölü 5 eksi 4'ten, o da 6 bölü 1'den 6'dır. Doğru cevap A seçeneği.
M reel sayı olmak üzere parçalı fonksiyon verilmiş. Ve bize diyor ki bu fonksiyonun her x reel sayısı için limiti olduğuna göre. Şimdi limitinin olabilmesi için şimdi baktığımız zaman sağdan ve soldan limitlerinin eşit olması lazım. Burada bir tane kritik noktamız var. Kritik noktamız nedir? Şimdi buna bakalım. Kritik noktamız burada M noktasıdır. Şimdi x gördüğüm yere m yazarsam. Burada 3'e m'ye sağdan yaklaşırken o zaman şöyle yapalım. Limit x m'ye sağdan yaklaşırken fx dediğimiz değer ne eşit olacak? Hatta şöyle yapalım. X buradan x artı 2m olduğuna göre x gördüğüm yere m yazacağım. M yazarsam 3m olur. Demek ki 3m eşit olacak. Geldik diğer tarafa bu sefer. Limit x m'ye soldan yaklaşırken fx'e geldik. Bu da ne vermiş? Mutlak değer x kare eksi m olarak vermiş. Şimdi m yazarsam eğer buradan ne elde edeceğim? M yazdım. Mutlak değer m kare eksi m oldu. Bu iki değer birbirlerine eşit olmak zorunda ki limitli olsun. Limiti olabilmesi ne gerekiyordu? Sağdan ve soldan limitlerinin birbirlerine eşit olması gerekiyordu. O zaman 3m eşittir m kare eksi m. Peki burada da şöyle yapalım. Buradan m kare eksi m eşittir bir 3m olabilir. Ya da m kare eksi m eşittir eksi 3m olabilir. Bunu sola aldım. M kare eksi 4m eşittir 0. Buradan m ortak parantezinde m eksi 4 eşittir 0. Birincisi bu. İkincisine bakıyorum. Bu sefer m kare artı 2m eşittir 0. Buradan da m'ye m artı 2 olur. Burası 0. Şimdi geldik burada. Buradan bir tane sıfırımız var. Buradan bir 4'ümüz var. Buradan bir sıfırımız var. Buradan bir eksi 2'miz var. Şimdi buna göre bakacağız şimdi. Bu değerler bizi sağlayacak mı? Yani burayı sağlayacak mı? Bakalım. M yerine 0 yazarsam sonuç 0 sağlıyor. M 0 var. Peki M yerine 4 yazıyorum. 4 yazarsam 4 kere 3 12 eşit midir acaba? 4 yazarsam 16'dan 4 çıkarsa mutlak değer içerisindeki 12. Bu da eşittir. Yani 4 de var. Bu da sağladı. Peki bu 0 zaten sağlamıştı. Tekrar bakmıyorum. Bir de eksi 2. X, M gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 yazarsam eksi 6 olacaktır. Peki geldik bu tarafa. Eksi 2. Eksi 2 yazarsam buradan ne elde ederim? Eksi 2'nin karesi 4. Buradan eksi eksi 2'den artı 6. Eşit mi? Değil. O yüzden böyle bir m değerimiz yoktur. Yani 0 ve 4 olmak üzere 2 tane toplarsam 4'tür. Doğru cevap E seçeneği.
İfadesinin değeri kaçtır? Yaklaşılan değeri x yerine yazarsak birden biraz büyük bir sayıyı 1 ile toplarsak 2'den biraz büyük bir sayı olur. Yani f2'nin sağı artı f1'in sağı Bölü eksi 2 ile 1'den biraz büyük bir sayı çarparsak eksi 2'den biraz küçük bir sayı olur. Yani f eksi 2'nin solu artı 3'ten 1'den biraz büyük bir sayı çıkartırsak 2'den biraz küçük bir sayı olur. Yani f 2'nin solu. 2'ye sağdan yaklaşırsak fonksiyon 2'ye yaklaşıyor. Artı 1'e sağdan yaklaşalım. 1'e sağdan yaklaşırsak fonksiyon 4'e yaklaşıyor. Bölü eksi 2'ye soldan yaklaşırsak fonksiyon 1'e yaklaşıyor. 1 artı 2'ye soldan yaklaşırsak 2'ye soldan yaklaştığımızda fonksiyon 3'e yaklaşıyor. Yani buranın değeri de 3. 2 artı 4 6. 6 bölü 4 de 3 bölü 2'dir. Doğru cevap C şıkkı.